Ve Son Bakış devam ediyor sayın seyirciler. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Kim mi diyor? Ece Şirin söylüyor bunu. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Ceren Hanım.
Hoş bulduk. <laughs> Peki şimdi bunu aşkla yapın diyorsunuz. Yani tasarımlarınızı aşkla mı yapıyorsunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Çünkü bu hafta aşkı konuşmak istiyorum ben.
Evet, aşkla yapıyorum. Her şeyi aşkla yapmaya çalışıyorum.
Her şeyi aşkla yapıyorsunuz. Peki şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi Ece Şirin hikayesini aslında bilmeyenler de hani için hatırlatmak istiyorum. Ece Şirin kendisi böyle çok büyük büyük kurumsal şirketlerde çalışırken ondan sonra bir fikir değiştiriyor. Kendisi tasarımlarıyla uğraşmak istiyor ve bunun üzerine de çalışmalar yapıyor. Hatta girişimcilik üzerine de birçok da çalışması var. İsterseniz sizden dinleyelim. Kagider'le ilgili de değil mi? Onlarla da ilgili bir ödül almıştınız girişimcilik hikayesinizde.
Kagider'de bir ödül almıştım. Yılın girişimci 10 iş kadını arasına geçmiştim.
Hı hı.
Kendi girişimcilik yolculuğumda. Hikaye, evet, ben 15 seneye yakın kurumsal şirketlerde.
Böyle plazalarda, koca koca şirketlerde çalışırken,
Evet, aslında bir anlam arayışı ve mutlu olma yolunda her birimiz kalbimizin içindeki sesleri dinliyoruz. Zamanında benim için bu büyük şirketlerde çalışmak, kendimi bu şekilde gerçekleştirmekti. Daha sonra en son Microsoft'taydım. Orta Doğu Afrika Pazarlama Müdürüydüm.
ki kadın olarak da bu da zor bir bölümdür. Yani Orta Doğu'nun başında olmak gerçekten zordur. O da ayrı bir case.
Bence kadınlara her şey kolay, öyle düşünüyorum. <laughs> Feminen enerji çok güçlü bir enerji.
<laughs> Güzel.
Ama şöyle bir gerçek de var ki uluslararası şirketler ve daha doğrusu bütün kurumsal şirketler ataerkil felsefeyle yönetilen, işte pazar savaşları adı üstünde, savaş dediğiniz an orada bir maskülen enerji vardır.
Hı hı.
Kadın enerjisi daha yumuşak, daha içine alan, kaplayan bir enerji.
Ne eksikti oradaki çalışmalarda?
Hiçbir şey eksik değildi. Yani ben oradan çok sıkıldım diyerek hayat yolculuğumu değiştirmedim. Ama bir şirket diğerinin aynı. Yani sadece isim değişiyor, belki marka değişiyor. Ama bir markayı büyütme yolunda bir şeyler yapıyorsunuz. Ben de zaten kendi markamı kurdum.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman ah çok sıkıldım, şöyle bir takılar tasarlasam, onları da taksam ne güzel olur diye yola çıkmadım aslında. Yola çıkmamın sebebi,
Ama bir cesaret, bir girişimcilik gerekiyordu. Yani bunun hani herkes yapabileceğini düşünmüyorum. Hele ki belli bir mertebeye erdikten sonra insan bir çıkış yolu mu arıyor, bir şey mi arıyor?
çok doğru söylüyorsunuz çünkü bir altın kafes gibi oluyor.
Hı hı.
O rütbeler yükseldikçe sahip olduğumuz şeyler bırakılması daha da zorlaşıyor diyeyim.
Aslında ben hani o yola nasıl geldim? Danışmanlık yapmaya başladım önce, değişim yönetimi, ama bu kişisel gelişim konuları, kendini gerçekleştirme konusu benim bir tutkumdu. Yani her zaman ben bir mucize, bir tılsım arayışı, ezoterik konular, spiritüel konular, 20'li yaşlarımdan beri ilgi duyduğum konulardı.
Hep sembollerle ilgili bir ilginiz vardı.
Semboller değil, semboller yolun sonu oldu. İşte Sufizm'den, Kabala'ya, Daoizm'den birçok izm, bu da bir cins spiritüel alışveriş yolculuğu.
Hı.
Aynı maddi yolculuktan bir farkı yok. Bence konu şuydu, maddiyatla maneviyat arasında bir denge kurabilme olayı.
Hı hı.
Çalıştığımız, yani adı üstünde çalıştığımız zaman, özellikle kendimizi geçindirmek için çalıştığımız zaman çok maddeye doğru gidiyoruz. Bunun sonunda da ruhumuz aç kalıyor. O ruhun açlığını doldurmak için de ben o zamanlar şeyde buluyordum bunu. Yani spiritüel çalışmalarda buluyordum.
Hı hı.
Halbuki onun da diğer alışverişten hiçbir farkı yok. Sonuçta herkesin aradığı tek bir şey var, mutluluk. Ve işte o aşk duygusu, mutluluk, oradan girelim aşka. Kalbimizde her uyandığımız an o ışığın artması. Benim ışığım her geçen gün daha azalıyordu. Batım düşüyordu. Yani yataktan kalkıp şirkete gitmek içimden çok gelmiyordu.
Hı hı. Bunu aslında izleyenlerimizin çoğu belki de hissediyor olabilir diye düşünüyorum.
Bu da
Hep aynı rutin içerisinde yer almak, hep aynı şeyleri yapmak. İnsanlara ne öneriyorsunuz kendi enerjisini yükseltmesi için mesela?
tek bir ışık var, farklı lambalar var. Herkesin ışığını alacağı yer farklı bence. Ben nereden aldım? Ben kesinlikle hani maneviyatımı geliştirmekten bunu adadım kendimi. Aslında semboller yoluyla ben ruhumu besleyecek ve başkalarının da ışığını arttıracak bir şey. Aslında konu nefes gibi alış ve veriş olduğu için ne zaman o enerjimiz artıyor? Bir şeyler, başkalarına bir şeyler vermeye başladığımız zaman, sevdiğimiz zaman.
Hı hı.
Ama önce kendimizi beslememiz gerekiyor. Yani insan, çok güzel bir sufi lafı var. Arayan bulamaz, bulan arayandır diye. Ne arıyorsak oyuz aslında.
Peki tasarım hikayesi nasıl başlamıştı? Onu da bir hatırlatalım seyircilerimize.
Tasarım dediğim gibi katiyetle böyle bir tasarım, bu konuda bir deham olduğunu da farkında değildim.
Hı hı.
Yani benim için tasarım ruhun maddeye, bedene girmesi. Benim kendi markamla yapmaya çalıştığım şey çok zengin bir içeriği iletmekti.
Hı hı.
Bunu da ifade etme yöntemi.
İfade etme yöntemi.
O yüzden hani bunların hikayelerini, bu tılsımların hikayelerini, bu kalbin dili sembolizm.
Hı hı.
Bu dili yazabilmenin en güzel yolu pırlantalarla ve değerli. Çünkü sonsuzluk madenler.
Pırlanta niye bu kadar önemli?
Pırlanta aslında her şeyin bir hikayesi var benim yaptığım işte. Pırlanta kömürün metamorfozu.
Hı hı.
Uzun yıllar, milyonlarca sene sonra en değersiz kömür dediğimiz maden dünyanın en değerli taşına dönüşüyor. Pırlanta ışığı en fazla yansıtan taş. Yani değerini renksizliğinden alıyor, hiçlikten alıyor. Kalbimiz gibi bir pırlantayı, bir elması ancak başka bir elmas kesebiliyor. Aslında enteresan bir şey, geçenlerde bir bilim kanalında gördüm. Bizim vücudumuzda da çok büyük bir bölüm kömürmüş. Ama pırlanta, hazineler, her türlü değerli maden, işte değerli taşlar.
Hı hı.
Sembolizmde mağaraların içinde saklı hazineler olarak geçer. Bu da bilgidir. Işığın yansıması bir bilgeliğe ulaşmak. Ve o hazineler hep karanlık mağaraların içinde, yani kendi bilinçaltımızda, korktuğumuz karanlık yolda, bilinen yolda değil. Bütün yolculuk kendi öz cevherimizi keşfedebilme yolculuğu.
Hı hı. Siz mitolojiden yola çıkıyorsunuz, Anadolu'ya bakıyorsunuz ve hani baktığınız tarihte gerçekten yüzyıllık bir tarihi deşip, 1000 yıllık bir tarihi deşip onların içerisinden sembollerle, değil mi, hikayeleriyle aktarmak.
Bir sentez var, tek bir şey değil. Önemli olan ne diyorsak bugüne onun uyarlanması ve bugün için geçerli olması.
Hı.
Benim markamın sentezinde anaerkil felsefe, Anadolu çünkü. Binlerce yıl değil, 10.000 yıl öncesine gidiyor ve bir dünya harikası Çatalhöyük ve bizim ana tanrıçamız ve onun dünyaya verdiği mesaj, farklılığa rağmen bütünlük.
Evet. İlk önce Çatalhöyük'le mi başlamıştı hikaye?
Dünyanın ilk şehri Çatalhöyük, Göbekli Tepe.
Ya sizin hikayeniz de mi öyle başlamıştı?
Benim hikayem aslında arı tanrıça, bütün tanrıçalar zaten arı, feminen enerjiyi temsil ediyor.
Hı hı.
Benim ilham kaynağım ana tanrıça oldu. Ana tanrıçanın yani sevgisi, bereketi, canlılığı, yaratıcılığı, bir anne çocukların hepsini ayrı ayrı koşulsuz bir şekilde hayatının sonuna kadar seviyor. Benim yola çıkışım bu sevgiyi hayatımıza indirebilmek ve başkalarıyla paylaşabilmek. Farklılığa rağmen bütünlük diyebilmek. Bunun altında da bu mesajı yüzyıllarca boyunca vermiş olan evrensel sembolleri topladım.
Hı hı.
Mitoloji burada devreye giriyor.
Hı hı.
Çünkü mitoloji dediğimiz şey bir hikaye. Yani geçmiş yılların dinleri, bugün mitoloji, işte Babil efsanesi, Mısır mitolojisi, Roma. Zaten bunların hepsi farklı insanların hikayeleri, bir kahramanlık yolculuğu var.
İnsanın iç organlarının değişmediği gibi bu yolculuğu da değişmiyor. Doğumla başlayan, ölümle biten bir yolculuk. Ve insanlar gelecek nesillere buradaki bütün bilgeliklerini aktarabilmek için bu yolla akıyor. Yani mitoloji yoluyla ve oradaki sembolizm yoluyla. Biraz önce dediğim gibi mağaranın içindeki hazineler aslında bize en değerli bilginin kendi öz cevherimiz olduğunu, karanlığın içindeki ışığı keşfedebilmemizi simgeliyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii bunu ilk önce başlayan hikaye yılın kadın girişimcisi ödüllerinden sonra yurt dışından yurt içine birçok yerde devam eden bir hani takıların dolaşması var.
Evet.
Aslında dilden dile ilk önce dolaşıyor. Ondan sonra bir bakıyoruz ki dünya ünlü starların üzerinde sizin tasarımlarınız yer alıyor. Oralara gitme hikayesinde mesela ilk önce şaşırdınız mı? Ya bu hani nasıl oldu diye. Çünkü siz de kendiniz de birebir iletişime geçtiniz ama bazıları da hiç iletişime geçmeden oldu.
Aynen. Şimdi ben 12 tane tılsım kolyeyle yola çıktım. Bu işe başlarken herkes bana deli misin dedi. Yani hele mücevher, hele benim yaptığım sadelikte böyle bir şey olmaz. Sakın aklını mı kaybettin dediler. Bundan 10 sene evveldi. 3 sene boyunca araştırdım.
Ki lafınızı keseceğim, çok hani farklı tarzı da var. Mesela bu kolyenizin hani anlamında sonuçta hem nazara hem hani onunla da ilgili bir hikayesi vardı ama normal nazar boncuğu yapmıyorsunuz mesela. Normal nazar boncuğu şeklinde hani göz şeklinde yapsanız belki de daha kolay satılacak. Ama siz onun hani farklı anlamlarında, farklı şekillerde yer alıyorsunuz. Bu şekilde nasıl yansıdı işte yurt dışı hikayesine şimdi geçelim.
Nasıl yansıdı? Aslında diyorum niyet çok...
Deli dediler size.
Evet ama ben inanıyordum çünkü bu yolculuğa çıkarken bir misyonum vardı, o da şu. Mücevher dediğimiz şey statü sembolü olarak geçiyor.
Hı hı.
İşte kaç karat var. Bunun değişmesi lazım çünkü hiçbirimiz yani ebedi olan ve sonsuz olan en büyük ışık, yani yine mücevher yerine öz cevher diyerek yola çıktım.
Hı hı.
O kalbimizdeki ışık her birimizden birer tane var. Bu da bizi limited edition yapar. Benim burada bütün dünyaya vermek istediğim mesaj, herhalde çok büyük bir enerji varmış içimde diyorum. Lüksün de aydınlanması gerek dedim.
Hı hı.
Bu sahip olduklarımızla değil, ruhumuzun içindeki güzelliği yansıtmalıyız. O yüzden benim mücevherlerim takının içindeki güzelliği ifade eden. Beni alınca daha iyi olacaksın değil.
Hı hı.
Sen zaten iyisin, senden bir adet var. Bu da seni zaten limited edition yapar. Bence bu çok saf bir niyet.
Hı hı.
Yani öyle diyen başka hiçbir marka yoktu. Hala yok. Benim zamanımda da yoktu. Yani bundan 10 sene önce de yoktu.
Bu şekilde yola çıktınız. Peki dediğim gibi yani yurt dışında nasıl anlaşıldı bunun hikayesi?
Yurt dışında. Yani bu konuda Ben hep şey diyorum, tevazu gösteriyorum. Çok güzel enerjili bir marka olsa gerek diyorum. Bir beğeniliyor. İşte buraya ülkemize gelen bazı starlar, işte Kate Moss, Donna Karan falan, işte Paris Hilton, Les Ottoman Hotel'de bizim bir noktamız vardı. Orada gördüler. Sonra Rihanna oradan almadı.
Rihanna da vardı.
O Milano'da bir konserine taktı. Biz de gördük hatta.
Evet, çünkü sürpriz oldu, onu biliyorum.
Söylediler çok. O muhteşem bir sürprizdi. O Rose Art'ta da satılıyor Los Angeles'ta.
Hı hı.
En sonda Harrods'da girdik. Bir yok.
Harrods'ta Türk markası çok fazla yok bildiğim kadarıyla.
Çok fazla değil, yok.
<laughs> Yok çünkü.
Özellikle de mücevher çok önemli. Çünkü mücevher lüks sektörünün zirvesini temsil ediyor.
Peki hikayeleriyle mi etkilediğini düşünüyorsunuz? Yani Harrods'ı. Çünkü hani onların da farklı markaların farklı, daha doğrusu farklı ülkelerin evet farklı çeşitlerini koyuyorlar ama bir Türk markasında da hani ne bileyim dediğim gibi nazar boncukluyu seçebilirdi. Ama hani farklı bir tarz anlatan bir markayı seçmişler.
32 tane marka var orada mücevher salonunda, yeni açıldı Ağustos ayında.
Hı hı.
Biz bu 32 markanın içerisinde çok büyük bir başarı performansı gösterdik. Hikayeleriyle birlikte, yani bir şeyin bu şuna benziyor. Ruhu çok güzel ama onun bedeninin de güzel olması lazım.
Hı hı.
Bence bu ikisinin birleşimi. O hikayeyi biz kendi satış noktalarımızda güzel anlatabiliyoruz ama Harrods'da 32 markanın içinde o hikayeyi fazla anlatamıyorlar. O yüzden ben ne kadar önem vermesem de tasarımlarım da çok seviliyor. Geçenlerde Susan Menkes'le tanıştık Londra'da. Kendisi 70 yaşında ve dünya işte modanın nabzını tutan, lüksün konferanslarını yöneten bir hanım. Çok saygı duyduğum, hakikaten takdir ettiğim biri.
Hı hı.
Benim tasarımlarımı görünce çok önemli bir tarzı var.
Tarzı var zaten, çok tarzı.
Çok güçlü tasarımlar dedi. Gücünü sadeliğinden alan tasarımlar. Çünkü ben hani bu bir tarz, içine önem verdiğim için belki her şeyi en yalın, en sade haliyle seviyorum.
Hı hı.
Bu Harrods için çok değişik oldu.
Peki mesela bir yemek yaparken içine işte aşkını da kat derler veya gözyaşını kat derler. Hani böyle bir durum var. Sizde mesela yani hiç acı katılmıyor mu? Hep mi aşkla yapılıyor bunların hepsi?
Ama şimdi aşk dediğimiz şey sadece tatlı ve mutluluk veren bir şey değil. Yani sevgi ve aşk zaten çok farklı iki
Hı hı.
terim mi diyeyim, iki konsept mi diyelim.
Aşk dediğimiz şey bizim gönlümüzü koyduğumuz her şey, gönlümüzdeki yaratıcı enerjiyi diyorum. Aşk birliktelik demek, birleşme duygusu, birleştiren bir tutkal gibi. Bir kadınla erkeği birleştiriyor, sevgi enerjisi bizi diğerleriyle birleştiriyor. O birleşme niyetiyle yapılan her şey zannedersem içinde aşk var. Birleşme de nasıl oluyor? Ben sana bir şey verebiliyorsam, onun içine bir şey koyabiliyorsam.
Ama içine acı da koyabiliyoruz diyorsunuz yani. Her şey dahil diyorsun.
Evet, yani bu insan kendi içinde ne varsa onu koyabiliyor. Yani içinde olmayan hiçbir şeyi koyamıyor. O yüzden her şeyin ben çok güzel bir sohbet dinliyordum. Sanata baktığımızda aslında sanatçıyı görüyoruz.
Hı hı.
Sanatı överken aslında sanatçıyı övüyoruz. Herkesin alabileceği şey de çok farklı. Yani bu güle bakıp bir gözle gören var. İşte ortadaki güneş de diyen var ve yedi gezegen, kalbin yedi katı. Bu her şey bizim kattığımız anlamdan ibaret hayata aslında. İşte hayat anlamı aramak değil, benim yolculuğum hayat anlamı aramaktan hayata anlam katmaya oldu.
Hı hı. Yani anlam aramaktan vazgeçip bir şekilde yolunuza devam ettiniz yani böyle bir durum var.
Hayır, yani anlamı bence her hayatımızın her evresinde arayacağız. Ararken buluyoruz zaten. Aramadan hiçbir şey bulunmuyor. Bir şeyin eksikliğini hissediyorsanız onu yaratabiliyorsunuz. Ben en son koleksiyonum Elvedut'ta aşk üzerine ve Eros'un aşk oku, aşka kanal olayım diye niyet ettim.
Hı hı.
Hani illa hayatıma aşk gelsin diye değil ama sevginin yayılmasına.
Peki Elvedut sayesinde mi geldi aşkınız?
Benim aşkım evet öyle geldi. <laughs> Çok enteresan, çok uzun bir süre, yani çok uzun bir süre derken kendi yaş kategorimdeki hanımlara kıyasla çok hiç evlenmedim ve aradığım aşkı bulmadığım için evlenmedim aslında. Ve Elvedut ve Eros'un Aşk Oku, bu ikisi şu nişanlım bunu bir hediye ettiğim bir arkadaşımda görüp çok beğenip soruyor. Eros'un Aşk Oku yüzüğünü ve evet nereden aldım bu yüzüğü falan o arkadaşımız da bizi tanıştırdı.
Hı hı. Kim tasarladı diyor.
Ben tam o sırada Elvedut koleksiyonunu yaptığım zamana denk geldi. O yüzden benim için anlamı çok büyük.
Peki aşkı çağırabilir miyiz sizce?
Her şeyi çağırabiliriz. Yani özlediğimiz her şey, ben hep şey diye anlatıyorum arkadaşlarıma. Bir insan canı sushi istiyorsa onun tadını biliyor demektir.
Hı hı.
Tadını bilmediği bir şeyi arayamaz, özleyemez. Ruh Kendi tekamül yolculuğunda, kendi gelişiminde sahip olması gereken bütün enerjileri biliyor. O yüzden aradığımız her türlü enerjiyi aynı nasıl aplikasyonları download ediyoruz iPhone'umuza veya farklı bir telefona.
Hı hı.
Aynı şekilde hayatımıza da farklı enerjileri indirebilmemiz mümkün. Ben buna inanıyorum, bizzat da yaşıyorum.
Peki seyircilerimize de aslında o görüntüleri de arkadaşlarımız döndürüyorlar. Mesela şimdi Eros'un okundan bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Şu anda bundan bahsediyoruz.
Eros'un aşk oku nedir?
Aşk oku nedir diye. <laughs> Allah'ın 99 isminden biri olan Elvedud'dan bahsediyoruz. En çok seven ve sevilen manasına geliyor. Mesela Elvedud'u nasıl seçtiniz? Bunun hikayesi nedir?
Şimdi bazı şeyler gerçekten gönle gelen bir ilham. Ben bundan 4 sene önce Ennur koleksiyonunu yaptım.
Hı hı.
Bu dini konuları çok hassas buluyorum. Yani oyuncak işte yaptım, yorumladım, 99 adını birden yaptım değil. O Ennur'la birlikte, Ennur ışık, her şeyi aydınlatan ışık. Aslında aşkın ışığı. Işık kelimesinin kökü de, aşk kelimesinin kökü ışık, ışık.
Hı hı.
Bir de sarmaşıktan geliyormuş, o ayrı bir konu. Ben Ennur'da bayağı çalıştım. Yani kendi dinimiz, çünkü bence tek bir ışık, farklı lambalar var. Tevrat da okuyorum, İncil de okuyorum, Kur'an da okuyorum. Bak, çok önemli birliktelikler var. Ben Müslümanım, bu topraklarda doğdum. O yüzden bu konuda yani Ennur benim içime gelen bir isimdi.
Hı hı.
Hani onu niye seçtin diye sorarsan onun cevabını bilmiyorum. 4 sene sonra da Elvedud'u yaptım. Yani o 4 sene zarfında ben başka hiçbir isim yapmadım. O bana bir ilham olarak geldi ama gelmesiyle birlikte ben onu araştırdım. Yani ben ne yapıyorum diye. Sevgilerin zirvesi, en çok seven ve sevilen kalp kapısının anahtarı olarak geçiyor. Bana çok güzel geldi. Zaten anahtar olarak yorumladım. Bu yorumunu yaptım.
Evet.
Çünkü kalbin bir sevgi kapasitesi var deniyor. Ve sevmek bir irade işi. Yani aşk için, yani sevgi için daha doğrusu, aşk kelimesini kullanmıyor Kur'an. Hiçbir yerde geçmiyormuş.
Hı hı.
Ama sevgi, yani vedudun özünde kalbin sevgi kapasitesini arttıran bir anahtar olduğunu ifade ediliyor ki bu bana çok güzel geldi. Çünkü asıl önemli olan şey sevebilmek. Biz sevgi istiyoruz, bu yokluk bilinci. Ama kendi kalbimizin sevgi kapasitesini arttırdığımızda bizim ışığımız yükseliyor ve yüksek bir ışıkta bence gerçek aşk hayatına geliyor insan.
Bir de şöyle bir durum da var Ece Hanım. Biliyorum ki aslında size gelen müşterilerinize siz çok fazla yönlendirmiyorsunuz. Hangisi parlıyorsa gözüne diye onun üzerine yoğunlaşıyorsunuz. Mesela o koleksiyonla ilgileniyorsunuz. Bu da kendi ışığını bulması için mi? Bunun sebebi nedir?
Herkes kendi ışığını kendisi bulsun mu diyorsunuz?
Kesinlikle böyle. Çünkü etrafımızda herkes bize neyin yakıştığını, bize neyin iyi geleceğini söylüyor. <laughs> İşte psikologlar veya alışveriş danışmanları.
Çok saçma aslında değil mi bir bakımdan?
Evet, biz kendimizi birilerine hep teslim ediyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sorumluluğu onlara veriyoruz. Eğer konu kendi öz cevherimizi keşfetmekse, ki Be Goddess hani böyle bir kendi içimdeki ışık konusunu onu arttıran bir tılsım anahtar olarak yola çıktı.
Hı hı.
Ben hep bunu ifade etmeye çalışıyorum. Ve de hatta anlamlarını bile okumadan. Çünkü önemli olan sezgimizin gücünü harekete geçirebilmek. Her şeyin cevabı kendi içimizde.
Hangi tılsım bize göz kırpıyorsa diye bakalım değil mi diyorsunuz?
Birini taktığımızda bile enerjisi daha farklı oluyor. Bunu
Mesela neleri arayabiliriz? Aşkı arayabiliriz. Gücü arayabiliriz. Değil mi?
şimdi zaten şimdi böyle bakacak olursak X bir çanta, X bir araba markasını tercih ettiğinde de güç enerjisini, güzellik enerjisini filan insanlar indirmeye çalışıyorlar üstlerine.
Hı hı.
Ben bunları en özünde sadece ifade ediyorum. Tılsım sembol dediğimiz sembol yüzyıllarca bir gül gibi dünyanın neresine giderseniz gidin, kutuplara da gitseniz, Japonya'ya da gitseniz aynı şeyi veriyor. Çünkü bilinçaltında ki gizli hazinemizi orada bir düğmeye basıyor. Yani çocuklara güzelin güzel olduğu öğretilmiyor. Çocuk güzel bir şey gördüğü zaman ona doğru yöneliyor veya tat, bu güzel bir iyi tat denmiyor. Onu tadıyor, bakıyor. O yüzden ama bu bizde o kadar bu endüstriyel çağla markaların bize söylediği söylemlerle bu güç elimizden alınmış durumda.
Yönlendiriliyoruz hep diyorsunuz.
Son derece yönlendiriliyoruz. Artık bu dönemin kapanması gerektiğine inanıyorum. Güç bizde. Ben diyorum ki maddenin esiri değil efendisi olun. O parayı benim müşterim, marka elçim bu ürüne veriyorsa bunun efendisi o seçmeli.
Seçmeli diyorsunuz. <laughs> Süper.
Kesinlikle.
Peki ve hepsini de aşkla yapın diyorsunuz. Bütün bu istediklerinizin de hepsine kavuşabilirsiniz diyorsunuz değil mi?
O kadar basit değil tabii. Ama gerçekten her kalktığımızda, güne her başladığımızda şükran dolu olmak bir seçim meselesi. Kendi enerjimizi yükseltebilmek bizim elimizde. Dışarıdan gelen her şey, takacağımız bir takı, alacağımız bir araba bizi onun sadece kölesi yapar.
Hı hı.
O yüzden bunun farkına vardığımızda bu şeyleri ben seviyorum çünkü bunları ben seviyorum. Bu güç benim içimdeki güç dediğimizde biz zaten o efendiliği seçiyoruz ve
Kendi enerjimizi kendimiz yükseltmeliyiz yani.
kesinlikle böyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. O zaman bol tılsımlı günler diyeceğim ben herkese.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendi tılsımını seçsinler diyorum çünkü.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok güzeldi gerçekten sohbetimiz. Evet, Ece Şirin konuğum oldu. Son Bakış devam edecek ama bir neler kaldı dün de ona bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz.